YaşamHak projesiyle birlikte tüm kadın ve çocukların şiddet ve taciz olaylarını önleyecek bir projeyle karşımıza gelen Sayın Aylin Nazlıaka'mızla dün akşamdan beri yoğun bir program içerisindeyiz.
Dün geceden beri Yalova'nın çeşitli alanlarında Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Genel Başkanı Sayın Aylin Nazlıaka ile beraber gezmeye çalışıyoruz. Bugün de sabah Koru'da başlayan programımız, daha sonra Çınarcık, şimdi merkez ve bundan sonra da Çiftlikköy ve Altınova olarak devam edecek. Gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkür ederiz.
Ben birkaç cümleyle de kadın kolları olarak kadına yönelik şiddetle mücadele kapsamında hayata geçirdiğimiz YaşamHak projemizden bahsetmek isterim. YaşamHak Projesi aslında tamamen bir ihtiyaçtan kaynaklanarak ortaya çıkmıştır. Çünkü ne yazık ki AKP iktidarı döneminde kadına yönelik şiddet giderek artmış ve ne yazık ki gene ülkeyi yönetenler şiddetin asıl besin kaynağı olan eşitsizliği tetikleyecek cümleler kurmaya devam etmiştir. Eğer ülkeyi yöneten kişi ben kadın erkek eşitliğine inanmıyorum derse o günden itibaren tüm üretilen politikalarda eşitsizlik üzerine inşa edilir zaten. İşte bu yüzden biz de şiddetle mücadele amacıyla genel merkezimizde bir çağrı merkezi kurduk ve 444 82 85 numaralı hattımızı ülkemizin her yerinden 7/24 arayan şiddet mağduru kız kardeşlerimize, istismara uğramış olan çocuklarımıza ve onların ailelerine ücretsiz hukuki destek, ücretsiz psikolojik danışmanlık desteği ve diğer konularda da gene her türlü desteği veriyoruz. Çünkü şunu çok iyi biliyoruz. Bir kadın bir erkeğe göre fiziksel olarak daha güçlü olmayabilir. Bir kadın bir erkeğe göre ekonomik olarak da daha güçlü olmayabilir. Ama bilgi de çok önemli bir güçtür. İşte biz kadınların, kız kardeşlerimizin eline o bilgi gücünü veriyoruz. Onlara haklarını anlatıyoruz. Ve en önemlisi dayanışmayı yükselterek zor zamanlarda onların yanlarında oluyoruz. Özellikle duruşmalarda, savcılıklarda, hastanelerde, karakollarda, adliyelerde yanlarında olmayı çok ama çok önemsiyoruz. Çünkü şunu çok net gözlemliyoruz ki bizim takip ettiğimiz davalar, bizim bulunduğumuz duruşmalar daha adil kararlarla sonuçlanıyor.